Gaziantep'te sobadan sızan karbon monoksit gazından zehirlenen 3 kardeş hayatını kaybetti. Olay sabah erken saatlerde Oğuzeli ilçesi Kırsal Çaybaşı mahallesinde meydana geldi.
Öyle mi? Kimlikleri görebilir miyim?
İddiaya göre sobayı yaktıktan sonra akşam aynı odada uyuyan 18 yaşındaki Arif, 17 yaşındaki Yusuf ve 16 yaşındaki Fatih Güneş kardeşlerden haber alamayan yakınları girdikleri odada 3 kardeşi hareketsiz buldu. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi.
Bence.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri bilinci kapalı olan 3 kardeşi ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Abdülkadir Yüksel Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Arif, Yusuf ve Fatih Güneş kardeşler hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Hayatını kaybeden kardeşlerin cenazesi Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.